Şey, Marinette'in bir sorunu var. Onun kalbi kırık. Marinette önce Adrian'a deli oluyordu ama duygularını ona hiç açamadı. Çünkü o Marinette'ti, diğeri de Adrian. Sonra Luka ortaya çıktı. Marinette onunla konuşabiliyordu çünkü o Luka'ydı. Çıkmaya başladılar.
Birlikte çok şekerdiler.
Evet ama ayrıldılar.
Evet, doğru söylüyorsun. Çok üzgündüler.
Şu anda yanlış giden tek bir şey var. O da sizin hala odamda olmanız. Bu hiç hoş değil.
Gerçek dostlarınsak bize güvenebilirsin.
Gerçek dostlar birbirini hayal kırıklığına uğratmaz. Belki de arkadaşım olmanızı istemiyorumdur. Çıkın dedi.
Bağırma lan milletin içinde!
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım.
Kaçacak yerin yok.
Gerçeklik.
Bu nedir lan?
Olursa olsun hep yanında olacağız.
<laughs>